Oyunun başında çakmak almanıza gerek yok. El feneri ya da ve ikinci bilgiyi de vereyim. El feneri daha fazla ışık yayıp daha fazla karanlık odanın geçmenize ve daha fazla kat ömürlü, yani 4 kat falan daha güzel. Yani de burada çakmak bulmak zorunda değil, pil bulmak. İkinci bilgi. Anahtarların, kitapların ya da bataryanın, anahtarların falan yanına geldiğinizde şu ses çıkacaktır. Bunun sayesinde bu anahtarları bulup oyunu oynayabileceksiniz. Eğer bunu bulduysanız bunu çok değerli kullanmalısınız. Eğer rush veya ambush geldiğinde bu mum mavi yanacaktır. Bakın. Bakın. Ve rush geliyor. Burada ölmüyorsunuz. Rush'ı bakın izleyin. Eğer karanlık odalardaysanız, eğer işiniz yoksa dışarıda bekleyin. Aydınlık odada bekleyin ve mavi ışığın yanmasını bekleyin. Ve bakın mavi ışığımız yandı. Korkmayın, mavi ışıkta size çok az gelmeye başlayacaktır. Ama her odada bunu yapmanızı tavsiye ederim. Böyle oyunu çok yavaş oynarsınız. Eğer anahtarlı oda geldiyse anahtarı aramak yerine seslerinden anlayabilirsiniz. Ya para Yogim. Böyle ses çıkacaktır. Bilgi ben de bilmiyorum. Yazıyor işte zaten. Eğer bu kasaların nasıl olduğunu anlamanız için Normal sandıklar böyle dümdüz olur. Böyle kilitli şeye çıkmaz. Ya kilitli sandıksa böyle bir şey çıkacaktır. Ve bundan boşuna zamanınızı kaybetmeyin. Bir de anahtarlar böyle ses çıktığı anda hemen onu alabilirsiniz. Şimdi geldik. Kaçıncı bilgi ben de bilmiyorum. Devam edelim. Ve gerçekten de bakın yanmıyor. Bakın. Eğer DOORSU bitirdiyse kaçıncı bilgi ben de bilmiyorum. Neyse. Devam edelim. Eğer sahte kapılara geldiyseniz, kapı numaranızı unuttuysanız kapıların tam şurasına gelip seslerinizi dinleyin. Eğer böyle bir ses geliyorsa o fake kapıdır. Size göstereceğim şimdi. Ama abone olup like atmayı unutmayın. Bakın bunları sizin için yapıyorum. Bakın. O ses geliyorsa demek düğüm buradadır. Ama eğer böyle bir ses yoksa, bakın böyle. Hiçbir şey yoksa o düz kapıdır. Bir de bu odadan her zaman üstte eşya çıkar. Her zaman. Ama eğer model sesler ya. Hop biz Seek'e ışınlanıyoruz. Pam. Hemen biz geldik Seek'e. Geldik. 35. Bir de bu mumu dikkatli kullanın. Yani mesela bu 90'da yüzde size aşırı işe yarıyor. Şimdi bizim öbür bilgimiz, eğer Seek'in adım sesinden korkuyorsanız ve yakıyor, onun için dikkat edin. Ve Seek gittikten sonra sesinizi açabilirsiniz. Bakın ben korkuyordum burada. Eğer Yarayacak.